Kara bulutlar çöker üstüne. Karardıkça kararır Karadeniz. Karanlık sularda kayar gider bir karaltı. Kararan bahtımıza inat, içinde aydınlık saklı. Üç kıtada küstürdüğümüz güneş, yüzümüze gülümsedi Samsun'da. Tuğ oldu önümüzde, yürüdük ardı sıra. Amasya'dan Erzurum'a, Erzurum'dan Sivas'a. Devlet kurmuş hanlardan el alıp Ankara'da, hatırladık millet olduğumuzu. Kafa tuttuk dünyaya. O mübarek meclisin tahta sıralarından erkekçe yükseldi sesimiz. Hayır dedik esarete, himayeye, mandaya.
Nerede, neredesin dost? Bu gemi, bu Karadeniz.
22 gece, 22 gündüz, ne düşman uyudu ne de biz. Kan sızdı yatağına, üstüne sindi barut kokusu. Ağustos'tan Eylül'e akan zamana inat, akmadı bekledi su. Seyretti baştan sona, öldü denen milletin yeniden doğuşunu. Sakarya, köpük köpük, zerre zerre, boylu boyunca zafer muştusu, Karadeniz'e doğru bir başka akar suyu. Hızlı ve sessiz dönüyor zaman. Sessiz yürüyor Mehmetler, telaşsız ve çabuk. Keçe sarılı toynaklar sessizce basıyor toprağa. Alı kırı yağızı korkuyor kişnemekten. Bir şeylerin farkında gibi atlar. Düzleşiyor yokuşlar. Yol veriyor anne toprak. Öpüyor, okşuyor keçe sarılı tekerlekleri ağlamadan dönsünler diye.
İçimde sen, gözümde sen, sarı saçlım.
Ve ilk topun gürlediği an, kopan kıyametin ardından bir el, Ağustos sabahında Akdeniz'i gösterdi Kocatepe'den. Gördüler hedefe varanlar, hiçbir yerinde dünyanın hiçbir zaman daha güzel olmadı deniz. Eylül'ün 9'unda İzmir körfezinde olduğundan.
Binlerce yıl önceden, binlerce yıl sonraya. Bu toprakta bebekler yeminli gelirler dünyaya. Dik tutmak için yurda adak başlarını sonsuza kadar. Kızlar Rahime onbaşıdır Çukurova'da, Kastamonu'da Şerife bacı. Erkekler Mustafa doğarlar Hürremlere inat. Sonra Mehmet olurlar Çanakkale'dekiler kadar. Gafletten, delaletten cesaret alıp düşman, ihanetle kol kola kuşatırsa dört yandan. Ne zaman ne de yer fark eder. İş başa düşerse eğer, her ahval ve şeraitte, her Türk'ün yüreğindeki limandan bir Bandırma vapuru, vira bismillah der, Samsun'a doğru.